C H P Besni İlçe Başkanı Hakan Kılınç, başkanlık görevinden istifa ederek C H P'den milletvekili aday adaylığına başvurdu. Seçim tarihi yaklaşırken partilerin aday adayları açıklanmaya başladı. Adıyaman Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayları listesinde Adıyaman Besni ilçesinin sevilen başkanlarından Hakan Kılınç da katıldı. Kılınç, çok zor günler geçiriyoruz. O yüzden öncelikle altı Şubat iki bin yirmi üç günü Kahramanmaraş merkezde yaşanan deprem felaketinden dolayı hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum dedi. Yaşanan bu felakette sahipsiz olduğumuzu gördük ve bu yüzden bu dönemde hem Adıyamanlıyız hem de Besni ve Gölbaşımız için elimizden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. Bu seçime hizmet vermek için giriyorum ve elimden geldiğince hizmet vereceğini belirtti. Aldığım bu kararın ülkemiz ve Adıyaman'ımız için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Aday adaylığı sürecinde bana desteklerinizi esirgemeyeceğinizi biliyor, dualarınızı bekliyorum dedi.